Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Haftalık açılımlarımıza başladık ve devam ediyoruz. Bugünün açılımını canım başaklarımıza yapacağız. üç Şubat on Şubat aralığının açılımını yapacağız. Yükselen e, Başak, Ay Burcu Başak olanlar da benimle uyumlanabilirler. Bakalım şu, e, Şubat'ın ilk haftasında almanız gereken mesajlar, duymanız gerekenler neler olacak Başaklar. Şimdi bu tutulma dolun, yani, e, Aslan Dolunay'ı sizin on ikinci evinizde oluyor. Bakalım on ikinci evinizde neler nelerle mücadele ediyorsunuz diyeyim. İş, kariyer, sağlık, ilişki her anlamda arkadaşlar. Almanız gerekenleri inşallah güzel bir hafta geçirme dileğinizle diyeyim. Ki şöyle güneş kartını verdim. üç Şubat haftasında bir duygu kaybı, duygularla alakalı bir iniş çıkış yaşama durumu söz konusu olabilir. Canım başaklarım, burada süregelen ikili vadeli iki hafta iki ay içinde mücadele ettiğiniz bir konu üzerine tamamlanmak istediğiniz bir süreçten geçiyorsanız bu biraz dediğim gibi bir hayal kırıklığıyla alakalı sizi bir uzaklaşma enerjisi de yön verebilir. Burada bu hafta daha çok e, yanlışlarla yüzleşeceğiniz, ihanetlerin has safhada olacağı bir süreç ve e, çevrenizde belirlen, belirleyen e, düşmanlıklar, ikili ilişkilerle alakalı düşmanlıklar, akraba çevresi ve ilişkiler anlamında da bu konularla alakalı bir düşmanlıkların bu hafta belirgin olduğunu görme durumunuz ve de bunlarla alakalı da yüzleşme durumunuz bu hafta çok çok yüksek. Geçtiğimiz iki hafta iki ay içinde beklentilerinizle alakalı, alakalı bir durum, bir konu üzerinde tamamlanmak istediğiniz ya da hayallerinizle alakalı bir adım atma sürecindeyseniz diyor ki burada bu süreç biraz uzayabilir. Belki yüzleşmelerle, belki bir haberle. Eğer ki ikili ilişkilerle alakalı benimle e, benim e, bana ne olur diyorsanız ikili ilişkilerle alakalı da bir ihanet, bir yanlış ve de böyle bir durum yaşadıysanız bunlarla bu hafta yüzleşme durumunuz çok çok yüksek olabilir. Bir terk ediş, bir uzaklaşma enerjisi, bir uyanış. Burada on ikinci ev her şeyi kapsadığı için burada diyor ki daha çok e, ihanetlerin gün yüzüne çıkması, size yapılanların daha çok Gün yüzüne çıkması ve burada bir hayal kırıklıkları da bu hafta çok çok karşılaşma durumu çok çok yüksek. Bir para kaybı yaşadıysanız bunu geçtiğimiz sekizli vadelerde elinize geçme durumu sekiz gün sekiz hafta içinde bir tamamlama, bir haberden sonra bu paranın akışı elinize geçme durumu çok çok yüksek. Belki bir iş değiştirebilirsiniz. Belki bir mekan değiştirebilirsiniz. Belki bir e, semt değiştirme durumu söz konusu olacaktır. Ama maddi anlamda toparlanabileceğiniz, kariyerinizde de sağlam adımlarla yükseleceğiniz bir haftadasınız. Ve bu konuda diyor ki sistem sizi destekliyor. Bu hafta özellikle birçok başak kalp sorunları yaşayabilir. Kalp damar tıkanıklıklarına kadar biz stresle, sinir ve gerginlik, üzüntü ve sıkıntılardan böyle bir süreçten de geçecek olabilirler. Bu hafta daha çok ya da bu ayın içinde de daha çok sağlık konuları çok çok ağırlıklı. Sağlığınıza dikkat etmeniz, psikolojik dediğim gibi maddi manevi bir kayıptan sonra bir üzüntü, bir kedere sizi bu duruma yön verdirebilir. Yani burada hayallerinize giden bir durumda tamamlanmak istediğiniz süreçten geçeceksiniz. Bu sizin hayal kırıklığınıza da hayal kırıklıklarına yönlendirebilir canlarım benim. Şöyle kameramı ortalayayım. <clears throat> Ama hafta sonuna doğru da dediğim gibi ay ortaları hafta sonuna doğru da böyle bir rahatlama yönüne daha çok kendine dönme, kendine bakma, kendine değer verme, kendi sağlığına değer verme. Önce ben diyeceğiniz, önceden biz diyordunuz. Şimdi ben diyeceğiniz bir haftadan geçecek olabilirsiniz. Duygularla alakalı tamamlanmaya doğru gideceğiniz bir süreçten de diyor ki sistem sizi destekleyecek. Bazı konularda artık neyin ne olduğunu ben göreceğimi gördüm. Kimin ne olduğunu daha çok öğrendim. Bu konuyla alakalı da artık bana ne gelse artık umurumda değil dediğiniz süreçlerden de geçecek olabilirsiniz. Çünkü daha önce bu sorunların bir benzerini yaşamış da olma durumunda diyor sistem size göstermiş olabilir. Geçtiğimiz iki hafta iki aydan beri süre gelen böyle bir durum içindeyseniz bu hafta bunlara benzer şeylerde karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Bekar olan başaklarda yeni bir aşk, yeni bir birli vakit, yeni bir e, kıvılcım, yeni bir ilişki kendilerine doğru gelme durumu söz konusu olacaktır. İlişkisi olanlarda dediğim gibi güzel adımlar, güzel teklifler, güzel bir şekilde uyumla devam etme durumları söz konusu olacaktır canlarım benim. Evli olanlar da dediğim gibi güzel bir şekilde uyumlanarak güzel bir ilişkilerinde geçtiğimiz haftalara göre bu hafta biraz daha çok iniş çıkıştan ziyade daha çok sakinlikle geçirecekleri bir sürece doğru yön alacaklar.
Duygularla alakalı dediğim gibi tazelenme, ilişkilerinde de tazelenme o durumu söz konusu olacaklar. Su grupları ve toprak grupları çok çok ağırlıklı. Bunlarla da uyum sağlama durumu söz konusu olacak. Su grupları yengeç, akrep, balık, toprak grubunda boğa, başak, sizin gibi oğlak burçlarında güzel destekler alma durumunuz söz konusu olacaktır. Hava gruplarıyla alakalı biraz iniş çıkış, yanlışlar, ihanetler de görme durumunuz çok söz konusu olacaktır canım ee, başaklarım. Ve uzaklaşma enerjisinde de hava gruplarından alakalı olma durumu çok çok yüksek. Bu uzaklaşma sizi bir yönden arındırsa da bir yönden de tazeleyecektir. Duygu ya da ya hem duygularla uzaklaşabilirsiniz hem de dediğim gibi bir kendi mantığınıza bir tatildir, bir semt değiştirmedir, bir yer değişikliğidir ya da hane içinde bir uzaklaşma, huzur, huzura giden şek-, huzura giden bir yola da uza, ıı, tatil şeklinde huzur bulma yerine de sizi yönlendirebilir. Ve buradan da güçlenip e, dediğim gibi güzel adımlarla da kendinizi dinleyip daha sağlıklı kararlar alma durumuna da daha çok kendinize zaman ayırma durumlarına da sizi sizi yönlendirecektir. Ama size de her halükarda iyi gelecek bir duruma yön aldıracak. Biraz daha çok bazı şeyleri görme, bazı şeylerle emin olma, bazı şeylerde de yüzleşme durumunu sistem size gösterecektir canlarım benim. Hafta sonuna doğru bir muradınızın size doğru adım attığını ya da bir muradınızın özellikle istedikleri, istediğiniz bir sonucun da sizin aleyhinize olduğunu göreceksiniz canlarım benim. İnşallah ki bütün hayrını olur. Almanız gereken mesajları almışsınızdır. Bir dahaki açılımımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.